Mescidi Nebevi. Bu videomuzda Medine'de ziyaret edilecek yerlerin başında gelen ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de kabrinin bulunduğu Mescid-i Nebevi'yi ele alacağız. İyi seyirler. Mescid-i Nebi, Peygamber Efendimizin hicret sonrasında ashab-ı ikramıyla Medine'de inşa ettiği mescittir. Mescid-i Nebevi, Mescid-i Resul, Mescid-i Şerif ve Mescid-i Saadet adlarıyla da anılmaktadır. Müslümanlar Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa ve Mescid-i Nebevi'ye ziyaret için giderler. Mekke'deki Mescid-i Haram'dan sonra kutsal sayılan bir mekandır. Hazreti Peygamberimizin de kabri buradadır. Mescid-i Nebevi kelime anlamı itibariyle Peygamberi Mescididir. Mekke'den Medine'ye yapılan göç sırasında Peygamber Efendimizin devesinin çöktüğü yere inşa edilmiştir. Burada kılınan namazların sevabı Mescid-i Haram dışında diğer mescitlerden kat kat üstündür. Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir de bu mescitte gömülmüştür. Günümüzdeki hali mermer avlusuyla birlikte 400 bin metrekare olan mescit, hac ve umre sırasında Müslümanların ziyaret edip namaz kıldığı yerler arasında bulunur. İlk inşa edildiğinde taş duvarlardan, hurma kütükleri ve dallarından yapılan oldukça sade üç kapılı bir yapıdır. Peygamberimizin buranın inşasında bizzat çalıştığı bilinmektedir. Bitişiğinde yapılan ev Peygamberimiz için yapılmıştır. Günümüzde Peygamberimizin kabri bu bölümde yer almaktadır. Yapıldığında minberi ve mihrabı olmayan bir yapıydı. O dönemde yapılan konuşmalar ağaç kütüğü üzerinde yapılırdı. İlk yapıldığında 35'e 30 ebatlarında olan mescit daha sonra Müslümanların artmasıyla 50'ye 50 olarak genişlemiştir. Halife Ömer zamanında ise 60'a 70 ebatlarında genişletildi. Hicretin 29. yılında mescidin yönü Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a doğru çevrilerek yükseltildi. İlerleyen yıllarda Osmanlı padişahları tarafından restore edildi. Mescid-i Nebevi birkaç bölümden oluşmaktadır. Hücre-i Saadet, Ravza-i Mutahhara, Minber ve Kubbe-i Hadra. Hücre-i Saadet İlk yapıldığında Hazreti Muhammed için mescidin yanına iki odalı bir ev yapılmıştır. Daha sonra 9 odaya yükseltilen bölümde Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir ve Peygamber Efendimiz gömülüdür. Geçirdiği tadilattan sonra 2. Mahmut döneminde üzeri kubbeyle kapatılmış ve yeşile boyanmıştır. Ravza-i Mutahhara Peygamber Efendimizin namaz kılmayı teşvik ettiği minber ve Hücre-i Saadet arasında kalan, hadislerde cennetten bir köşe olduğu anlatılan bölümdür. Minber İlk yapıldığında cemaat konuşmaları için kullanılan kütüğün yerine daha sonra farklı biçimlerde yapılmış olan minberdir.
3 basamaklı ve 6 basamaklı yükseltilerek 654 yılına kadar kullanılmıştır. Daha sonra farklı tasarımlarla yenilenmiş, günümüzde ise 3. Murad'ın yaptırdığı minber kullanılmaktadır. Kubbe-i Hadra. Mescidin yeşil kubbesine verilen addır. Kelime anlamı da yeşil türbe anlamına gelir. Mescid-i Nebevi'nin içinde namaz kılmak çok sevaptır. Mescid-i Nebevi ve Hazreti Peygamber'in kabrini ziyaret ederken adaba riayet edilir. Mescid-i Nebi'yi ve Hazreti Peygamber'in kabrini ziyaret etmek isteyen kimse abdest alır, mümkünse gusleder ve temiz bir kıyafet giyinir. Ziyarete giderken yol boyunca çokça salavat-ı şerif getirir. Mescide vardığında mümkünse Babüsselam'dan sağ ayağını atarak edep ve tevazu ile içeri girer. Girerken kerahat vakti değilse 2 rekat tahiyyetül mescid namazı kılar. Bu namazı mümkünse Ravza-i Mutahhara'da kılar. Ravza-i Mutahhara, Hazreti Peygamber'in kabri ile minberi arasında kalan kısımdır. Hazreti Peygamber çoğu zaman namazlarını burada kılardı. Hazreti Peygamber, evimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir buyurmuştur. Selamlama yapmak için edep ve sükunetle Hazreti Peygamber'in kabrine yaklaşılır. Başı hizasına gelerek yüz peygambere çevrilir. Alemlerin sevgilisi Hazreti Muhammed'in huzurunda olduğunu düşünülüp kendisini görmekte ve sözlerini işitmekte olduğunu şuur ve idrakı içinde Esselamu aleyke ya Resulullah, Esselamu aleyke ya Habiballah, Esselamu aleyke ya Nebiyallah, Esselamu aleyke ya Hatemen Nebiyin, Esselamu aleyke seyyidel mürselin şeklinde selam verir. Dua eder. Hazreti Peygamber'in huzurunda yapılan duaları Allah'ın geri çevirmeyeceğini düşünerek ihlas ve samimiyetle içten geldiği gibi dua edilir. Sonra 1 metre kadar sağ tarafa ilerleyip Hazreti Ebubekir'in başı hizasında durarak Esselamu aleyke ya Ebu Bekir Sıddık, Esselamu aleyke ya Halifete Resulullah, Esselamu aleyke ya Sahibe Resulullah şeklinde selam verilir, dua edilir. Daha sonra 1 metre kadar daha ilerleyip Hazreti Ömer'in başı hizasında durulur. Ona da Esselamu aleyke ya Ömer, Esselamu aleyke ya Emirel Müminin, Esselamu aleyke ya Faruk şeklinde selam verilir, dua edilir. Bundan sonra mescitte uygun bir yere çekilerek bol bol dua edilir. Peygamberimizin kabri ziyaret edilirken yüksek sesle bağırılmaz. Hürmeti bozan, edebe aykırı davranışlarda bulunulmaz. Duvarlara ve demir parmaklıklara el sürülmez. Bunlar öpülmez, etrafında tavaf yapılmaz, karşısında eğililmez, secde edilmez. Bütün bunlar bidat ve mekruhtur. Medine'de kalınan süre içinde namazların Mescid-i Nebi'de kılınmasına özen gösterilir. Medine'den ayrılırken Hazreti Peygamber tekrar ziyaret edilerek dua ve salatü selamlarla Medine'ye veda edilir.
Sonraki videolarımızda Medine'de ziyaret edilmesi gereken diğer yerleri ele alacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Selametle.